Hem de en hoşladığım dünyada Böyle keskin nişancı, sprey, katana, el bombası. İnşallah ki bu adam hile silahları işletmez. Çok asan da oldu yalan Yəssəm burandır. Ay Allah, asan da olur mənim üçün. Adam yaxşı oynamır. Ə çıxdı oyundan. Ə çıxdı oyundan. Oyundan çıxdı yə. Yeah. Qorxudan çıxdı oyundan. Gelsinler de ben oynamam. Acele. Oo, oh, bu adamı çok seviyeli. Ben de öyle silah istedir. Kavşa. Ey. Yine <laughs> sniper seçeceğim. Spreydi mi? Preydi mi? Çok şey var mende. Hadda da, ay daha da bunda sniper var evet. Opa, o da snayperdan çox yaxşı oynayır. Ata vurub. Ay, adam bir daha vursamən öl öləcəm ya. O da yəni snayperdan. Ay, öldüm. Yox elmədim, elmədim. Yes. Çox asan dollar. Ay da, bu pompomba, pompomba açdım atım. Ay da. Bu adam indi məni yenərlə və Allah deyirəm. Məncə yenərs.

aldan izləyirsiz məni yorumə yazın Ay Allah, bu adam çox yaxşı oynayır. Çoxdan. Vəbsə produr. Pro omdur. Ay gagaç, bıçaq yoxdur, sən yaxşı oynayırsan. Heç olmasa snayper istə. Ay gagaç. Ee, bu da bak olur. E. Bak. Bıçak yoktu ama. Bıçak yoktu. Çok can aparır. Yani böyle bazen tek atır. Hayda.

einfach Elo var. aldım. YouTube dostlarım. Için. Yani dost olmak istiyorsanız abone olun. Siz de benden dost olursunuz da yani. Roblox'u seven yorma yaz. Jetzt schaut diyor auch die mal. Äh, bitte, wird Adam Türk diye ya mein bu hat dann noch Dello, ja, Dello. Dello. Nece, nece yaradim, hey, dello. də buna söyləyəcəm. Ay, açıldı. 3 saat çatdı, vallahi dəyrəm. Di-di-di. Bura da. Nə isə də düşündüyüm şey ola. Ha bu da Kuşluyor elə sıfır oldu çünki Elə Eee adamlar axı ah, dəqiqətən öldürür <laughs> Lilla. Çok şey oldu. Kasır Bu da çata dolus. Mən utamələ, çünki çadam öldürmüşəm. <coughs> Baş qadamları hara baxdı? Gönücə düşür. Yəni birisə də öləcəm olsun. Gəldim. Oo, tun yaxşı yerdə doğuldu. Elə gəl sənin də doğulcon çadamları vuraram. Tabi inşallah kim məni görməsələr. Aytdım. Leute. Drückt die Leute. Aldım adam. Öldürdüğüm adam ya sen Türkiye'de. Yani olabilir. Yes. Yəstar təbəldiruşam. Yuxarıda göstərir. Ui. Atəmə ilə yaxşı erdədi ki. Ə <laughs> Hə, aldılar. Gel sizin Nasıl insanlar o yüzden. Bakma bana o Kimse manoluz değil. işledi dedi.

Oha uh, bir de adamın zıplaması var yani arbaleti var. Oh. Ey, o bir oradan var. Sonraki dünya nerede olacak merak ediyorum. Öz seçilir. Baş kələ seçilir. Ay da var tam kimdisə mənə bura rezerv kim mevru, can kitim olsaydı can doldurma yəni. Alardım. Qardaş dostlar, hətta görə bilərsiniz, neçə də adam öldürmüşəm. 10 dəfə. Ay, bu yoxdur, poxeym, bütün adam. 76 də adam öldürüb. Oha, yani. Aber damit ist er mal ultra land. Headshot. Burada. Adı Monster Places. Buradan göstereyim. Ee, Adım budur. Yani istiyatarsınız da. Profilimi de zaten yukarıda görürsünüz. Ee, el saniye bitmiyor üzere diye. Saniye bitmiyor üzere daha ya. Savaşım Lan hey Oha bitti saniye Bu ne da? Açılsın ha tamam. Merak edirəm ne dedi. Bas geçsin. Ayız basılmış diye. Ah. Oh. Eee. Qatılaq da da. Da da. Atış alanı. Hayır atış alanı, atış alanı, atış alanı. <coughs> e en se bu Cık, en sevmediğim çıktı. Bruno dolu. <laughs> mi yine de Sniper Sniper'la çok oynuyorum. Ben <gülüyor> <gülüyor> Bazı adamların sniper var ya. Birisini aldım. Sıra bunu alma. Tabi ki alabilsem. Ay ben sniper'la yok şu an mı yok? Ay dondurucusu var. Hay anan. Ama da kadar işler ama aslında. Aldım birisini. Adam var ama çok asan diye. Orada sütümüz. Bit. Ay asam da olur he. Adamları öldürmeye. Biraz da şu oynasalar. Şaşıralım. E, Bu arada var. Bu arada Verdi, yukarıda birinci merem görebilirsiniz. dadım keçdi məniz. Alsın o da oyun oynayır. Hər adam oyunda birinci olar, sonra da ikinci olar, üçüncü olar. Hə, Əqrəb tamamlandı. Allah. World-nə də purchase etsəsəm bir, bir şeylər alaram. Hayda bu adamlar var Keşke burada can doldurma olsaydı. Hem de ödüvetsiz verseydiler. Adam çet. Bu bunun yanlar yorma yazsın. Adamlara ha. Eee birisi de buradan varır. Herhalde 7 puzzle var. adam ne kadar adam öldürür? Hem de ne ara 31 oldu. ay yukarıdaki adama bakın sıfırdı. Eee o silahı iledi.

kadar ben ne Üç, üçüncü oldum Sanıyorum daha az olur.

da çok ilginç şeyler olur. Hem de çok. Asan dolu adamlar öldürme. Tabi bazıları zor. Ne olur? Melek olur. Adam balıktan da bakım ne bileyim Kayıtta da video Bak ver Senin mi? 30 <laughs> olmuyor oha yani Tabi adamları öldürsen öyle olur <laughs> Bu arada siz mənə Stiyatsın Roblox oynaya bilək də. Saniye ne ara bitirir? Bakın bir daha yukarıya. opa Burda mən də varam da elə görəcək də bir görə bilsək Ə mən də varam am amma ikinciyəm Açıl da çıx İndi açılacaq burası O, oh, o aç. Yaxşıdır. Açıldı. Ya ne oynamak istiyor? Yok. Atış anı, atış anı, atış anı. Zaten bizimki kiset silti. Ee, yine boş. Oo, bazı adamlar da katılır. Soğ nəfər qatılır. Ay Allah, adam nə silah ştatır. Bezdim özü bu dünyadan. Çıxıq çıxqa yaxşıdır. Şıkı şıkı şaka şaka. E ee, bu çum diye bana vurulanca. He kırdı ne di? Rus gibi, Rus kapıdı, Rus kapıdı, Rus kapıdı. Ee bu çum diye bana vurdu Dwi'n gwybod dwi'n dafod y var larw ar y... A neisio fideo yn y bach o'i rhamdai, y